İbine orada solda gördüm onu. Şerefsiz.
You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees, and now that I'm with
Two, one.
Selamünaleyküm beyler.
Wolfteam.
Selamünaleyküm beyler. Wolfteam'in altıncı videosunda karşınızdayım. <coughs> Bayağı hastayım. İnşallah yenilmeyiz. Ee, oynayabildiğim kadar artık. Ve adam hile çıkmıştı. Zaten hepiniz şahit oldunuz. Adam ta arkadan beni küt diye vurdu resmen. Ee, öyle yani. Ben adamları arıyorum ama arkadan yemeyiz inşallah ya. doksan üç canım var zaten. Tamam. Adam söyledi. <laughs> Güzel başladık ama bakalım. İleride de güzel olur inşallah. Gençler, e, eğer bol beğeni gelirse bir dahaki videoda Wolfteam'de şey yapacağız. İşte şey yapacağız. Facecam çekeceğiz. Ama bol beğeni istiyorum bak, bol. İbineye bak, pusmuş oraya şerefsiz. Bekliyor. Bir bir oldu. Ee, bundan öncekinden yani kızgın bıçak videosu çekmiştim. Onu da hemen şu sağ üstte şurada. Şurada işte sağda bulacağınız, oraya koyacağım onu da. İnşallah. Gençler, ben bu YouTube'dan çok iyi yerlere gelmeyi bekliyorum ama
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İnşallah Allah izin verirse güzel yerlere geleceğiz yani. Adam sola geldim beyler, teknik bir arıza oldu. Birdenbire kapandı. O eli de aldık. Adam oraya pusmuş, gene vurdum onu. Öksürüyorum, kusura bakmayın ya. Çok şey oluyor ama hastalık işte, ne yapacaksın? Hastalık olmaz, hastalık satılır satılır. Gene buradasın yine. Bu sefer yok.
Nerede? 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 Resmi yapıyor, resmi yapıyor. Allah Allah. Neyse onlar vursun hadi. Kesin orada. Bakayım canları da azalmıyor ibnelerin. Heh, vurdu. İyi, aferin. Buraya gidiyorlar. üç bir galiba, aynen. üç bir kazanıyoruz şu an. Bakalım inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ne mutlu Türk'üm diyene. C C C. Bu arada beyler ülkücüyüm. Sabahtan beri var ya. Sabah bir denedim. Hile geldi. Olmadı. Ondan sonra gene denedim. Gene geldi. Ondan sonra bir daha denedim. Ki adam böyle kase atıyorlar işte. İbineler. Bir daha da denemedim zaten. Adam orada gerizekalı. Kaybettik galiba. Hey, kazandık. Helal olsun adama. Ne onun ismi? <coughs> Zindik. Zindik ne la? üç iki kişi kalmış adamlar, son el. Bu elde kazanalım. Ee, bir el daha atarız herhalde. Atarız ya. Bir elde atarız. Bu videoda böyle çıkarız aradan. Haydi bakalım. Wolfteam Gameplay altı. Sesli. Sen geç önden abicim.
Rapor ver.
Raporu sen vereceksin. İbine orada solda gördüm onu. Aha, İbneye bak. Lan sen ha? beş bir kazandık beyler. Evet gençler, buldum bir tane oda. Girişte. Haydi devam edelim. Kaç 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 kaç. İkili geldiler. Adam nereden vuruyorsun sen beni? Sen beni nereden vuruyorsun? Hayır anlamıyorum ya. Adam geliyor on metreden bizi vuruyor. Biz vuracağız, vuramıyoruz. Çıkamıyoruz da şuraya ya. Çık şuradan. İpneye bak, ipneye yukarı çıkacak şimdi. İpneye vuracağım seni, çıkmıyorum sen.
Neyse biri öldü. Biri de öldü. Diğeri de ölecek. Hadi be ya. Lan öl öl. Heh. O da öldü. Ee kim kaldı? Neyse ölelim artık. <coughs> Bu arada üç dakika kalmış ve kısa olacak. Bölüm kısa olacak daha doğrusu. Hiç kusura bakmayın valla. Gençler kusuruma bakmayın yani. Bu işler de zor. Olmuyor. Hem oyna hem konuş. Olmuyor, olmuyor. Biri olurken diğeri olmuyor. Bak arkamdan geliyor. Böyle ipnelere sinir oluyorum. Arkacı, arkacı abi, arkacı. Yani daha açıklaması yok bunun. Arkacı. Adam geliyor arkadan alıyor. Oh, kebap. Sonra niye sövüyor? Söveriz tabii onu. Arkacılık yapıyor. Şu Apo da hile gibime geliyor ama hadi bakalım. Hayırlısı. İnşallah ben yeniliyorum. Şu hileye, hileye diyenlere sinir oluyorum abicim. kırk iki yok zaten yok. Yine yeniyoruz. Gebermiyor bak ya. Of. Ballı çocuk, sıçtım ağzına oğlum. Oğlum sıçtım ağzına, bekle sen. Sıçtım sıçtım. Nerede o ibne? Oh. K S'ye bak, K S'ye. <laughs> Adam çok güzel K S attı yemin ediyorum. Sonra da böyle öldü işte. Bak şimdi buradan gelecek. Ben de buradan bir tarayacağım onu. Ama bak bir tarayacağım yani, on değil. Böyle kafasını uçalım.
Bomba attı. Tabii onun bombası. Bak şerefsiz abi Uzas'la. Birinde Uzas var ama daha çözemedim. elli üçe kırk yedi. Şu an yediye dokuz yiyoruz yani. Boktan bok. Bok yani bok. Açıklaması yok yani böyle. Şurada iyi aldık onu. Kötünün kötüsü yani. Bu niye böyle oldu ben de anlamadım. Hastayım gençler, hastayım hasta. Ah ah. Bekle oğlum sen bekle. Seni ben vuracağım. Emox Mete midir nedir? Amına koyacağım seni, bekle sen. Çıksana. Allah aşkına çıksana. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer beğenirseniz daha güzel içerikler gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.